Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Evet. Bu köpekler nerede dediğinizi duyar gibiyim. Bir tane tavuk var. Bu köpekler acaba nerede? Bu köpekler nerede biliyor musunuz arkadaşlar? Bu köpekler burada. Ne oldu kız? He? Ne oldu? Ne oldu? Çıksana bir dışarıya. Bir bakalım ne yapacaksın? Tavuk var burada bak. Sen var ya sen. <laughs> Arkadaşlar mamba <laughs> tavuklara saldırıyor. Küçükken eğitemediğim için tavuklara saldırıyor arkadaşlar. Kobra da saldırıyor da kobra e, mamba saldırırken saldırmıyor. Yani mamba ben varken de saldırıyor. Öyle bir durum var. Ee, arkadaşlar sonuçta benim ee, tek işim çiftlik değil. Gönül isterdi ki yedi yirmi dört onların yanında kalayım. Küçükken biraz daha fazla vakit geçiriyorduk tabii. Ee, şu anda eskisi kadar çok vakit getir- geçiremiyoruz. Tabii şu anda işte bayram tatili falan bayağı vakit geçiriyoruz tabii. Yine eğitimlere devam edeceğim ben. <laughs> Bakışa bak ya. Ulan sen var ya sen. Eğitimlere devam edeceğiz tabii arkadaşlar. Ama şöyle e, bu hayvanlar hiç e, tavukla buluşmadı yani. Ben öyle video çekiyordum ama yani tavuklarla birlikte kalmadılar. Ben onlara özel bir alan ayırdım buraya. Buraya hiç tavuk girmiyor. Yani bu hayvanlar tavuklarla birlikte durmuyor yani. yedi yirmi dört her gündüz tavuklar dışarı çıktığında e, tavuklarla birlikte olmuş olsalar alışırlar. Benim yanımdayken zaten e, mamba mesela ilk buraya ben tavuğu attım. Bir durdu. Bir kovalar gibi yaptı. Ben bağırınca buraya girdi. Yani suçunu biliyor. Yaptığının hata olduğunu da biliyor ama kendini tutamıyor yani.
Yani bunu, bu işlemi ben her gün her gün her gün yapsam bir haftada on günde bu hayvan alışacak. Biraz daha üstüne düşeceğim tabii ben de. Bakalım bayramda alıştırabilecek miyiz? Gel bakayım Mamba. Buraya gel. Güvercinlerin yavruları çıkacak. Ben bağırınca zaten direkt oraya kaçtı. E, ceza verdim ona. Çıkarmadım dışarıya. Bakalım bizimkiler nerede? Kobra. Karong. Kobra nerede? Keçileri içeri kapattım arkadaşlar. Şu anda saat akşam beş civarı. E, o yüzden aşırı sıcak oluyor. Keçileri kapattım içeriye. Gündüz buradalardı. Bunları bir salayım dedim. Mambayı salmadım. Mambaya burada eğitim veriyoruz. Hatta dur bakalım. Kobrayı içeri alalım. Tavuğa ne yapacak? Gel bakayım. Gel buraya. Gel buraya. Gel. Gel içeri. Gel. Gel buraya. Şimdi bakalım kobra mamba yokken tavuğa ne yapacak? Onu izleyelim. Çünkü mamba... Aha, kapı söküldü. Mamba varken... Bakın şimdi. Mamba varken saldırmıyor kobra. Mamba yokken bakalım saldıracak mı? Gel buraya. Bakın tavuk orada. Gel buraya. Hiç bakmıyor bile şu anda bakın. Tavuğun yüzüne bile bakmadı. Aynı böyleyken getirdim tavuğu koydum ben arkadaşlar buraya. Mamba aynı böyle benim yanımdayken gitti saldırdı. Ama kobrada tık yok. Kobra benim sözümü zaten daha çok dinliyordu. Öyle bir durum var. Bekleyelim biraz daha. Bakalım ne yapacak. Biraz daha bekleyelim bakalım gidecek saldıracak mı? Şu tavuğu çıkaralım oradan. İşte.
Bakın hiç. Hiç biliyor. Kızacağımı biliyor. Pardon arkadaşlar, yine hızlı çevirmiş olabilirim telefonu. Heh. Bak bakalım. Kobra efendi. Yok. Kobra hiç bakmıyor ya. Kobra var ya benim adamım adamım. Kobra'nın huylarını daha çok seviyorum Mamba'da. Mamba'nın da böyle nasıl diyeyim, biraz daha koruyucu tarafı var. Yani daha agresif bir tarafı olduğu için onun da o tarafını seviyorum ama e, işte böyle hareketlerini sevmiyorum. Beni dinlemiyor yani açıkçası. Mamba beni dinlemiyor. Kobra, bakın Kobra'da hiç tavuğu gördü, hiç tepki vermedi Kobra, hiç. Ha ben buradayım diye belki biraz daha. Kim o? Kim onu? Ne gördünüz lan? Gel buraya. Hele şuna bak, fındık ya. Kobra'da tık yok. Mamba hanımefendi. Kobra'da tık yok. Kobra'yı şöyle boydan bir alalım. Tosun Paşa. Gelsene kızım buraya gel. Sert yapınca o agresifliğin sökmedi bizi tabii. Arkadaşlar ben sert yaparım. Benim sevmediğim bir hareketi yaparsa hayvan ben birazcık sert yaparım. Ama tabii o kadar acımasız olamıyorum. Bazı arkadaşlar E, farklı yorumlar yazmış. Yani e, aslında şöyle, acımasız da olurum. Ama işte o suçu işledikten sonra acımasız oluyorum ben biraz da. Aslında yanlış bir davranış. O suçu işlemeden acımasız olacaksın ki bu hayvan bir daha o suçu işlemesin. Bakalım, bayram tatili uğraşacağım. İnşallah önüne geçeriz. Psikopat mambayı eğiteceğiz inşallah. Kobra'da tık yok. Gel buraya. Bak şimdi kobra tavuğu görüyor. Tavuk orada, hiç yanına dahi gitmiyor. Heh, gördü, gördü, gördü. Bakın tavuk bağırdı. Yok, geri döndü. Fark etti. Sakın öyle bir şey yapma. Vallahi billahi seni var ya, seni var ya, seni var ya seni. Aferin. İşte mamba olmuş olsa mamba kovalıyor. Ben buradayken de kovalıyor mamba. Şimdi bağırdım diye ben keşke onu baştan kayıt alsaydım da size gösterseydim. Bir dahakine baştan kayıt alırım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Fikir, öneri ve video isteklerinizi yorumlarda belirtirseniz çok memnun olurum. Sinekçi kobra ya. Arıcı kobra. Lahanacı kobra. <laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar.